Kendine Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte almış olduğumuz bir tane yayığımız var. Tereyağı makinesi diyebiliriz. Ürün CVS'nin kahvaltılık yayık tereyağı makinesi olarak geçiyor. Şöyle baktığımızda 10 dakikada hazır diyor. Yüksek yağ çıkarma teknolojisiyle 10 dakikada tereyağınız hazırmış. Yine bu tarafı çevirdiğimizde genel özellikler yer alıyor üzerinde. Pratik kullanım ve yüksek yağ çıkarma kapasitesi diyor. AIS 430 kalite paslanmaz gövde. Ürün uzun kullanım ömrü varmış. Yine minimal tasarımla az yer kaplıyormuş. Estetik bir dizaynı varmış. Düşük enerji tüketimi, %100 doğal katkısız ürün elde etme. Yine 3 kilo yoğurttan 10 litre, yani 10 litrelik makine 3 kilo yoğurt kapasiteliymiş. 220 ile 240 volt arasıyla maksimum 60 watt enerji harcıyormuş. Yine üzerinde tereyağının nasıl yapılacağını yazıyor. Biz şimdi çıkartalım ürünü. Bir de nasıl göründüğüne bakalım. Ürünü kutusundan çıkarttık. Şöyle açtığımızda içerisinde bir tane damlalık var. Şuraya damlamasın diye koyabiliyorsunuz. Yine kullanma kılavuzumuz var içerisinde. İç kısmı da şu şekilde. Kapağı da cam. Özellikle onu da göstermek istedim. Yaparken içini de görebileceksiniz. Kenarına contalamışlar. Burada sızdırmazlık sağlar. Yine şurada musluğumuz mevcut. Yine burada bir butonumuz var. Açma kapama tuşu diyebiliriz. Çevirdiğimiz zaman açıyor. Yine çevirdiğimiz zaman kapanıyor. Maksimum 10'a kadar derecelerini arttırarak çalıştırabiliyorsunuz. Biz ürünü şu anda şöyle bir de kablomuz var. Fazla uzun değil kablosu. Prize yakın yerlerde kullanmak lazım. Ama boyut olarak gördüğünüz gibi küçük, tezgah üstünde kullanabileceğiniz bir ürün. Şu anda denemesini yapmadık. Bir tereyağı yaparken de bir video daha çekmeyi düşünüyoruz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.